Önümüzdeki ay için çok büyük hedefler koydum kendime. O yüzden bayağı favori öykülerim oldu. Hatta böyle iki tanesine vuruldum. Ama beklentim bu değildi. Kurgusunu, sonunu, metaforlarını, her şeyini çok sevdiğim bir kitap oldu. Anlık. Anlık. <laughs> Sana hava giden etkilenip bir kitap okuyorum arkadaşlar.
Evet. Evet, şoktayım.
Bu tarihe yazılsan. Abarttım. Bırak beni, abarttım ama. <laughs> Neler yaşadık ya anlatsana. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez izleyenler için ben Saime. Bugün sizlerle birlikte Haziran ayında okuduğum kitaplar ve Temmuz ayında okumayı planladığım kitaplar videosunu çekmeye geldik. Bu ay herhalde bu videoyu tam zamanında yüklediğim nadir aylardan biridir diye tahmin ediyorum. Genellikle hep böyle bir geciktirmeli oluyor video çekme performansımızdan kaynaklı. Ama bu ay günü gününe bu videoyu çekmiş bulunmaktayım. Ama lakin şöyle bir sıkıntımız var ki geçen ay o kadar çok kitap okudum ki <laughs> bu ay çok fazla kitap okuyamadım. Bu nedenle size anlatacağım aslında çok fazla kitap yok ama çok güzel kitaplar var. Önümüzdeki ay için çok büyük hedefler koydum kendime. O yüzden önümüzdeki ay okuyacağım kitapları da böyle önümde bir yığın var. Onları da anlatacağım güzel güzel. Böyle bir videoya, böyle bir dinamikle başlayalım istedim. Gelelim bu ay okuduğum kitaplara. Şöyle hemen bir genel gösterirsek şu şekilde diyebilirim. Çok bir şey okumadım. İlk okuduğum kitapla nasıl başlayalım? Şundan başlayalım hadi. Bu ay okuduğum kitaplar arasında Çağan Irmak'ın bir öykü kitabı mevcut. Ben aşırı severek okudum. Şöyle söyleyeyim, hatta bu böyle yaz okuma listeme falan, yaz okuma listemize ekleyeceğiniz kitaplardan biri olacak kadar güzel, keyifli bir kitaptı. Böyle daha Ege kıyılarının öykülerinin anlatıldığı, içinde kaç tane öykü vardı? Çok yok, 7-8 tane falan vardı. Böyle naif de bir kitap. Bakıyorum 2, 4, 6 tane varmış. Böyle aralarından bayağı favori öykülerim oldu. Hatta böyle iki tanesine vuruldum. Haktan'ın anlattığıdır. Bence böyle bir küçük film, dizi, Netflix dizisi tadındaydı. O kadar güzeldi ki böyle ben onu izlemek de istedim aynı zamanda. Müthiş bir öyküydü. Çok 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 sevdim. Diğer öyküleri de hepsi çok çok güzeldi ama en çok etkileyen nedense beni o oldu. Böyle beklentim yoktu. Hiçbir beklentim yoktu. Ben öyle hani gördüm, bir kitap fuarında görüp aldığım bir kitap olmuştu. Merak ettiğim. Çağan Irmak'ın da zaten ilk kitabıymış. Şey diyordu burada, çok güzel bir sözü vardı. Yıllardır beni besleyen edebiyatı armağan da değil de bir şey diyordu ya. Yıllardır beni besleyen edebiyata bir gönül borcu olarak sunduğu ilk kitap diye böyle tabir ediliyordu. Çok da böyle naif, Bir girişti. Ben çok sevdim. Böyle severek okudum. Herkese tavsiye edebileceğim bir kitaptır. Çok keyifliydi yani. Bilmiyorum. İlk okuduğum kitap bu şekildeydi. Bir sonraki kitabı şuraya koyuyorduk değil mi? Pardon unutmuşum. Bir sonraki kitabım Desen'den geldi. Bir çizgi roman gibi, biraz kara mizah gibi de aşırı güzeldi. Ya bayıldım her konusuyla, her şeyiyle, çizimiyle, kalitesiyle, anlattıklarıyla müthiş bir kitaptı. Kadınlar üzerinden bir kara mizaha sahip. Mesela şey diyor içinde, işte kadınlar işte doktor olamaz. Tarih geçmişten günümüze kadar kadınların maruz kaldığı baskılar, dışlanmalar, toplumdaki yeriyle ilgili genel bir anlatı var. Orada şöyle bir şey diyor mesela, küçük bir örnek verirsek, mesela kadınlar tarihte işte niye doktor olamaz? Çünkü doktor olurlarsa memeleri sarkar gibi böyle saçma saçma şeyler var içinde ama o kadar güzel bir kara mizahla anlatılmış ki ben çok çok sevdim. Bu arada bütün o bilim insanları, ünlü insanlar, işte Darwin'den tutun onların bile toplumda kadına bakış açılarını bahsediyor. Ve şöyle diyor, mutlaka duymuşsunuzdur bu adamı ama o böyle düşünüyor gibilerinden böyle bir anlatım var. Çok çok güzeldi. Hatta şu benim favori resmim oldu. Hep böyle kadınlarla ilgili çöp kovasına atma gibi bir şey var. İşte onu yapmaz çöp kovası. Şurada sonda bir çizim var. Bayıldım ya ona. Şu. Şu kadınların çöp kovasından çıkış gözüküyor mu? Kaydıraktan şöyle bir çıkış resmiyle bitiyor. Çok çok sevdim. Bayılarak okudum. Şöyle içinden de birkaç görseli göstereyim. Bu ay böyle geldi, böyle kargo açtım, karıştırırken okumaya başladım, bitirdim ve çok sevdim. Mutlaka tavsiye ederim. Çok keyifli bir zaman geçirmek isterseniz çok çok güzel bir kitap olacaktır. Bir sonraki kitabımda neden çocuk kitapları okumalıyız? Bunu da çok merak ediyordum. Minik böyle tatlış bir tasarımı var. Şöyle bu da ciltli bir kitap. Ama beklentim bu değildi. Nedense böyle bir şey okuyacağımı bilmiyordum. Birazcık daha böyle akademik bir çalışma gibi de duruyor. Ya benim istediğim bu değildi. Nedense çok farklı bir şey hayal etmiştim. Ama yine de okuduğum için memnunum. Ama önerir miyim? Yani vaktiniz varsa okuyun ama dediğim gibi neden çocuk kitapları okumalıyız da çok farklı bir yerden. Yani benim istediğim yerden bakmamış. O nedenle ben çok böyle severek okumadığımı söyleyebilirim. Ama güzel bir çalışma mı? Güzel bir çalışma. Gelelim bir sonraki kitabım. Şunu bahsedelim. Toplamda zaten çok bahsedeceğim bir kitap da yok ama Nakano Eskici Dükkanı. Bu kitabı da böyle tam bir yaz kitabı gibi kapak duruyor ki konu itibariyle de öyle bir tane eskici dükkanımız var. İkinci el eşyaların alınıp satıldığı. Nakano da oranın sahibi.
Onun yanında da çalışan iki tane personelimiz gibi bir şey var. Onların işte başından gelen, oraya getiren, satılan ürünlerin alması, satılması veya kendi aralarındaki farklı dinamikler ki kendi aralarındaki dinamikler daha da güzeldi. Onların anlatıldığı bir kitap. Ya beklentim daha yüksekti ama böyle çok istediğim etkiyi yaratmadı bende. Bu arada cinsel mesela yaz kitap önerisi videosu için düşünüyordum ama büyük ihtimal oraya eklemem. Cinsel ögelerin çok fazla olduğu da bir kitaptı. Çok fazla dediğim hani rahatsız edici boyutta asla değil ama yine de gereksiz yerlerde kullanıldığı da olmuş. O nedenle beni böyle çok tatmin eden bir kitap olmadı. Kurgunun içinde gereksiz bulduğum çok fazla şey vardı. Ama yine de bir oturuşta bitirebileceğiniz yaz için keyifli okumalardan biri olacaktır. Okuması oldukça kolay, süreci de keyifli ilerliyor. Böyle bir kitaptı. Gelelim yine çok hızlı anlatıyorum ha.
Evet, niye bu kadar hızlısın?
Hemen hızlı hızlı anlatayım istedim. Gelelim bir sonraki kitabıma. Kuzey'in Derinliklerine Giden Dar Yol. Benim kitap kulübü kitabımda. Şöyle postitlerimi de göstereyim. Yaz için bir tık ağır kaçabilir konu itibariyle. Ben keyifli okudum. Yine hiç okumayacağım bir edebiyat türüydü. Bakıyorum hemen bir emin olmak istedim de. Ha, Tazmanya. Tazmanyalı bir yazar. Avustralya'nın en tanınmış yazarı olarak da geçiyor. Bu arada bu Melişah'la bir kitap kulübü yaptık. O kitap kulübünde inanılmaz güzel bir toplantıydı. Melişah onu yüklüyor. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü hem yazarla hem süreçle, bu arada dizide oluyormuş kitap. Bu yılın sonunda Netflix'e gelecekmiş. Orada da böyle o filmin, dizinin süreciyle ilgili oynayacak, yani görev alacak, oynayacak ya da ne denir bilmiyorum ama kastıyla alakalı olarak çok güzel bir sohbetti. Kitabın konusuyla alakalı, yazarla alakalı, yazarın süreciyle alakalı müthiş bir toplantıydı. Yine müthiş bilgilerin edindiğimiz bir toplantıydı. Oraya bakmanızı mutlaka tavsiye ederim. Ben kitabı sevdim. Hatta bayağı sevdim ama yaz için uygun mudur çok bilemem. Bazı konular vardı. Özellikle
Şey hastalık adıma gelmedi ya. Dur bir dakika. Ha, kolera mıydı? Kolera zamanı böyle.
nasıl konuyu anlatamadım ya. Yine savaş zamanı esir alınan askerlerin bir demir yolu açma süreci, bir tane ana karakterimiz var. Bu ana karakterimiz de yine doktor ve onun esir alınması ve onun süreciyle alakalı olarak giden bir kurgumuz var. Biraz böyle flashbackler de var. İlk önce bir yaşlılığından başlıyoruz. Tekrar kuruya gidiyoruz. İçinde bir çok güzel bir aşk öyküsü de var. Ben bilmiyorum, çok ben sevdim açıkçası. Sevmeyenler de olmuş. Bunun haricinde orada bazı sahneler gerçekten çok zordu. Okuması çok zordu. Kolera günlerinde bir ameliyat sahnesi vardı, bir bacak kesme sahnesi vardı. Sayfalarca böyle okuması falan birazcık o kısımlarda içiniz böyle birazcık ürperebilir ama yine de Gerçekten müthiş bir edebiyattı. Ben okumasını, kurgusunu, sonunu, metaforlarını, her şeyini çok sevdiğim bir kitap oldu. Kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Bilmiyorum, ben bayağı severek okudum ya. Genel bir bakış açısı olarak. Hani çok da sevdim. Bu kadar. Sevdim. Gelelim bir sonraki kitabıma. Bir sonraki kitabım herhalde bu ay okuyup en en sevdiğim kitaplardan biriydi. Müthiş bir kurgusu var. Bana sağ olsun Damla'nın hediyesiydi. Şöyle çok da güzel bir notla göndermişti. Seveceğimi düşünerekten ki gerçekten çok sevdim. Hiç beklediğim gibi bir kitap değildi. Daha basit bir kurgu bekliyordum ki kurgusu gerçekten okuması falan çok akıcı bir kitap ama inanılmaz güzel, derinlikli ve bir sürü güzel sorunun sorulduğu bir kitaptı. Birkaç tanesini hatta Instagram'da ben paylaşmıştım. Dedim ki bu kitaptan çok belli ki alıntı yapacağım. Hani çok onları da sizinle paylaşmak istiyorum diyerekten böyle çok paylaşmıştım. Bir iki tanesini şöyle hatta göstermek de istiyorum. Ya her sayfasının altını çizilecek bir kitaptı. Bayılmıştım. Bir yerde şey diyordu, işte bir yazarla söyleşi var, bir şey var. İşte çok mu kitap okuyorsunuz diyordu. Orada diyor ki işte çok kitap okumuyorum, işte 2-3 günde bir kitap okuyorum diyordu. Bu çok kitap oluyor falan diye. Bu benim gerçekten hayatta metafor gibi bir şey, sürekli başıma gelen bir şey. Böyle insanlar çok kitap okuduğumu zannediyor. Ben düşünüyorum ya çok kitap okumuyorum aslında. 2-3 günde bir kitap okuyorum falan. İnsanlar için aslında bu çok kitap ama benim için 2-3 günde bir kitap okumak gayet normal hayat düzenimin akışında olan bir süreç. Öyle bakıldığında aslında çoğu insana göre bunu burada okuduğumda aa dedim ne kadar ben ve daha birçok cümlesi böyle okurken bir okur olarak, bir işte işletme sahibi olarak bir şey olarak çok ben bir kitaptı. Ben bayılarak okudum. Daha bir sürü farklı sorgulamaları vardı. İnanılmaz bence göründüğünden daha derin bir kitap. O açıdan böyle yılın favorilerine bile girebileceğini düşündüğüm bir kitaptı. Çok sevdim. Yani inanılmaz basit bir dili var. Yaz için okunacak mutlaka ama mutlaka listenize eklemenizi düşündüğüm bir kitap. Bu arada kitabın konusundan kısaca bahsedersek bir tane kitap evi işleten karakterimizin süreçle ilgili işte orayı işletmesi, yaşadıkları, hayatı, kitaplar üzerine bir kitap gibi düşünebilirsiniz. Kitap okumayı seven her insanın mutlaka seveceğini düşündüğüm bir kitap. Tavsiyemdir. Mutlaka ama mutlaka alın, okuyun, okutun, yayın, yayalım, böyledir, ilerleyelim diyelim ve bu ay okuduğum son kitabı da böylelikle bahsetmiş oldum. Çok hızlı bir ay oldu. Totalde dediğim gibi 2, 4, 6 kitap ki iki tanesi çizgi, bir tanesi çizgi roman, bir tanesi de yani 5 gibi de düşünebiliriz.
6. 5 diyebiliriz.
Böyle bir okumam gerçekleşti. Kuzey'in derinliklerine giden dar yol birazcık benim vaktimi aldı. Bence 10 günde falan okumuşumdur kitabı. Öyle çok müthiş hızlı akan bir kitap değil ama öyle çok zor bir edebiyat da değil. Yine de böyle bir yaz aylarında işte benim iş yoğunluğuma göre yavaş ilerleyen bir ay oldu. Bir de bayram falan vardı. Ben bayramda hiç kitap okuyamadım.
Okuma performansım ne yazık ki beni çok tatmin ettiğini söyleyemem. Gelelim bu ay okuyacağım kitaplara. Bu ay için çok heyecanlıyım çünkü böyle inanılmaz bir okuma şevkim, inanılmaz bir okuma isteğim var. Hiçbir bahanem yok, işte iş yoğunluğum yok falan filan diye gidiyor süreç. İnşallah böyle, evet, inşallah böyle de sapıtmadan ilerleriz diye düşünüyorum.
Bayağı da kitap seçmişsin yani.
Bu ay okuyacağım ve zaten başlamış olduğum ilk kitabım Mona'nın Gözleri. Havagi ile beraber orta okumamız olacak. Heyecanlıyım. Bunu bitirdiğimizde Havagi ile ayrıntılı olarak konuşacağız zaten. Bir önceki videoda da bahsetmiştik. İkimizin ortak seçtiği bir kitap. Çok çok merak ediyorum. Zaten müthiş bir lansmanla tanıtıldı kitap. Okuyan herkes de çok beğendi. Müthiş bir de baskısı var. Özellikle şu şövalye ne deniyor buna da. Orada da kitabın içinde bahsedilen eserlerin baskısının bulunması çok ince, çok ayrıntılı düşünülmüş bir kitap. Bana geçen ay geldi ama okuma fırsatı bir türlü olmamıştı. Bu ay ilk okudum. Yani şu an başladığım kitap kendisidir, bu güzelliktir. Birkaç gün içinde biter herhalde diye tahmin ediyorum. Böyle de ilk kitabımı göstermiş olayım. Şuraya mı koyayım bunları da?
Hı hı. Bu inşaat sesi geliyor mudur?
İnşaat sesi mi var?
Şimdi yok.
Ha, hiç duymadım ben. Gelelim bir sonraki kitabım. Latife Tekin'den iki tane kitap seçtim. Zaten yazım sırasına göre gideceğim ben Latife Tekin'leri okumaya. İlk kitabı Sevgili Arsız Ölüm. İkinci kitabı da bu nasıl okunuyor ki? Bersi Kristin Çöp Masalları. İlk iki kitabı Latife Tekin'le ilgili çok fazla soru geldi ve Latife Tekin'i çok sevmeyen arkadaş da varmış. Yani kitaplarını okuması zor olduğunu düşünenler de var. Yorum bekleyen çok insan da var. Aslında ben bunu Havagi ile bir okuma süreci yapacaktım.
Evet.
Ama kitabın dilinin bence Havagi'ye daha çok erken olduğunu düşünüyorum. O nedenle ondan vazgeçtim bu arada. Havagi'ye de söylemedim. Ama biraz zor bir yazar olduğu için dili özellikle Havagi'yi çok yoracağı için ve daha bence hazır olmadığı bir edebiyat türü olduğu için onu birazcık dedim ki daha sonraki süreçlerde okusun. Şimdilik ben kendime bu ay için iki tane Latife Tekin seçtim. Çok çok heyecanlıyım. Yazarla tanışma kitabım olacak, tanışma ayım olacak. Bakalım nasıl olacak süreç. Ben seveceğimi düşünüyorum. Sevmek zorundayım bir kere Latife Tekin'i.
<laughs>
Ya sevmek zorundayım. Bu bu kadar basit. Yani ben bizim topraklarımızda bu kadar güzel, bu kadar müthiş, bu kadar güçlü bir edebiyata sahip kadını sevmeme ihtimalim yok. O yüzden bana mesaj atan arkadaşlar, Sevgili Arsız Ölüm çok işte abartıldığını düşündüğünü söyleyen arkadaşlar söylüyorum. Abartılmışsa da ben de abartacağım. <laughs> Yani baştan söyleyeyim yani sevmeme ihtimalim yok, seveceğim Latife Tekin'i. Bakalım nasıl olacak. İki tane güzel kitabını seçtim bu ay için.
Valla pek tekin durmuyor ama bir bakalım.
<laughs> İçimde kalırdı yapmazsa.
Şimdi burada olmayan bir kitap daha var. Bu yazar Robert C. Heller gibidir herhalde diye düşünüyorum. 3 tane kitabını seçtim. Bir tane de Tütüncü Çırağı. Onu da bu ay okuyacağım. Bunu bir hafta okuma maratonu şeklinde, yazarın külliyatını şeklinde video çekmek istiyorum sizlere.
Oo.
O yüzden aslında yazarın 4 kitabını da bu ayın okuma listesine ekledim. Öyle bir video çekme isteğim var. Hem yazarı araştırırız hem yazarın kitaplarını okuruz. Hemen okuduktan sonra o kitabı mesela gece 12'de bitirdim mi kitabı? Hemen kamerayı açıp o bitirdiğim kitapla ilgili size konuşmak istiyorum.
Anlık.
Anlık. Anlık. <laughs> O yüzden yazarın bu ay 4 kitabını da okuma listeme ekledim. Tütüncü Çırağı Amazon'da yoktu. Kitap yurdundan sipariş vereceğim. Hala da vermedim. Bakın birkaç güne veririm herhalde, inşallah unutmazsam. Burada şu anda Timaş'tan çıkıyor bu 3 kitap. Diğer kitabı Jaguar galiba. Biraz karışık ortalıklar ama yine de biz bizim dilimize çevrilenleri toparlamaya çalışacağız. Bütün bir ömür. Bu arada bu herhalde İngilizce'de en çok basılıp ve okunmuş kitabı diye biliyorum. Man Booker ödüllü mü? Finalistiymiş. Aynı zamanda 2016. Bu büyük bir başarı zaten. Diğer kitabı Toprak. Bir sonraki kitabı da Son Senfoni. Hangi sırayla diye not almıştım ama şu an unuttum. Yazılış sırasına göre yine okumayı planlıyorum. Kendi kafamda öyle bir oturttum. Bakalım şöyle çok güzellerde duruyorlar. Bunu bir okuma maratonu çekeceğim. Kaç günde bitiririm 4 kitabı bilmiyorum ama hani bunlar birazcık daha ince. Tütüncü Çırağı'nın da öyle olduğunu düşünüyorum. Bir haftada o dördünü okuruz. Güzel bir maraton olur bize de. Evde olduğum bir sürece böyle ayarlayıp başlatacağım. Güzel bir okuma serüveni yaşayacağız. Bir sonraki kitabımsa Kas Kafa'nın kitabı. Bu yaz herkesin elinde gördüm. Ya bu aya yetişir mi bilmiyorum. Yine de eklemek istedim. Bu ay okuyamazsam önümüzdeki ay okuyacağım. Ama yaz okuma listemi paylaşmıştım. Şurada görselini bırakıyorum. Oradaki kitapların hepsini okumayı planlıyorum bu yaz. Böyle kendimi daha çok motivasyonum yüksek olduğu için okuma hedeflerimi de gerçekleştirmek istiyorum. Zaten bir hedefimi gerçekleştirdiğimde çok mutlu olan bir insan olduğum için de o hedef yolunda yürümek de beni genellikle çok motive ediyor. Kas Kafa'nın kitabı bu yıl çok çok okunan bir kitap oldu. Melişahlarla birlikte ortak da okuyacağız. Bu nedenle çok istiyorum bir an önce başlayıp okumayı. Bakalım hayırlısı. Bir sonraki kitabımsa Havagi'nin bana influence ettiği, yani beni okumuş, geçen ay okudu o.
Resmen bir başarı benim için bu ya.
Anlattım zaten bir önceki videomda. Aşırı o kadar güzel anlattı, o kadar benim etkiledi ki dedim benim bu kitabı okumam lazım. Resmen Havagi'den etkilenip bir kitap okuyorum arkadaşlar.
Evet. Evet, şoktayım.
Bu tarihe yazılsın.
Evet.
Bu tarihe yazılsın. Bakın Havagi'nin kitabı da şurada.
Ve pişman olmayacaksın ve sen de önümüzdeki ay yani herkese önereceğine eminim.
Aa, bak bu kadar da iddialı konuşuyor.
Evet.
Bakalım nasıl olacak. Gerçekten çok heyecanlıyım. Havagi zaten anlattı. Konusu çok ilgi çekici. Dili çok hızlı akıyor dedi. Kurgusu çok güzel dedi.
Çok etkilendim. O yüzden bu ayki okuma listeme de ekledim. Büyük ihtimal ben de çok seveceğimdir diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak?
Çok merak ediyorum yorumlarını.
Heyecanlıyım. Ben de çok merak ediyorum.
İnşallah seversin yani. İlk defa birisine bu kadar hevesle kitap önerdim.
Hadi bakalım. Yakında Havagi öneriler şeyi de, kategorisi de açarız buradan. <laughs>
Abartmayalım. <laughs>
Bu ay için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Çok kitap seçmişsin ya.
9 kitap seçtim. Bir de Tütüncü Çırağı burada yok. Onu da eklersek 9 kitap aslında. Çok kitap seçmedim ya. Bence daha fazla okuyacağımı düşünüyorum açıkçası. Okuma performansım daha iyi olacağını ve daha fazla okuyacağımı düşünüyorum. Sadece onu birazcık daha böyle spontane seçmek istiyorum.
Kapışalım mı bu ay?
Yani yazık olmaz mı sana?
Tamam, vazgeçtim bu.
<laughs>
<laughs>
Hani daha o kadar olmadın sanki.
Çok boştasın bir de sen.
<laughs>
<laughs> Sen bu ay yemez içmez kalkar şurada full kitap okursun.
Vallahi klimamı da taktırdım.
<laughs> Aynen.
Çok affedersin. Yani şurada var ya, bayramda mesela kitap okuyamamamın tek nedeni sıcak olması.
Sen
Yani sıfır enerjiyle yaşamak istiyorum ki böyle enerji ısınmayayım diye. Şimdi klimamı açıyorum, buz gibi abi, o kadar rahatım ki istediğim her şeyi yapabiliyorum. O yüzden yani çevre koşullarım çok optimal seviyede, çok iyi. Okumamak için hiçbir bahanem yok. Bol bol okuyacağım bir ay olacak. Kendime öyle şartlıyorum. Yani burası 9 kitap değil 20 kitap olacak. Hadi bakalım.
abartma.
Abarttım. Abarttım. Bırak beni, abarttım abla. <laughs> Öyle bir kendime hedef koydum.
Punk ailesi?
Bakalım. Yok, o yazarı da önümüzdeki ay okuma maratonu yapacağım.
Ha, tamam.
4 kitabı var bende.
Ben yine de kendi içimde içten içe seninle yarışacağım bu ay.
Hı hı. Hadi bakalım.
Yani biraz evet bu ay senin koşulların çok iyi bu ay. Belli de olmaz, daha aya yeni başlıyoruz ama.
Senin koşulların nasıl? Kötü mü?
Daha var yani benim okula gitme sürecim biraz daha.
Benim de var. Kafe açıyorum ya hafta içleri.
Olsun abla.
<laughs>
<laughs> Kafede en azından müşteri arasında kitap okunabiliyor.
Evet.
Yine de kendi içimde seninle kapışmak istiyorum.
Evet, hadi bakalım. Sen kendi içinde kapış o zaman.
Kapışacağım.
Kapış bakalım hadi. <laughs> Mononun gözlerine başlıyoruz bugün. Senin elinde kitap var mı şu anda?
Yok, ben de Mona'nın gözlerine başlıyorum.
Tamam, direkt başlıyoruz bugün o zaman.
Hı hı.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Mononun gözleriyle başlandı bugün. Hadi bakalım. Sonuna geldik videomuzun. Var mı başka anlatacağımız bir şey?
Evet. Yok.
Senin önümüzdeki okuyacağın kitaplar da belli. İstiyorsan kısacık ondan bahsedebiliriz videoda.
Aynen. Bahsettik ya ama diğer videoda.
Tamam, diğer videodan arkadaşlar izler o zaman. Anlatacaklarımız 3 aşağı 5 yukarı bu kadardı. Umarım, ay şu gözüm şey oldu. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Bu videoyu buraya kadar izleyen herkes aşağıya niye emojisi bıraksınlar Havagi?
Göz bıraksınlar bari ya.
Göz bıraksınlar. Göze gelmeyelim. Bir göz emojisi bırakın aşağıya.
Ya Mona'nın gözlerinden şey yapmıştım ama.
Olur. Göz emojisi bıraksın, mutlaka yorumlarınıza geri dönmüş olacağız. Sizin okuma performansınız nasıldır? Yaz için neler seçtiniz? Hangi kitapları okuyacaksınız?
Evet.
Şöyle bir yorumlara artık bırakalım onları. Şöyle bir karşılıklı bir istişare edelim. Bir önerileşelim.
Evet. Evet.
Bekliyoruz yorumlarınızı.
Ablamla içten içe kapışacağım için bana akıcı kitaplar önerirseniz de çok sevinirim. Hava gibi bunu hemen bitirirsin, Saime'yi sollarsın, desteklerinizi bekliyorum.
Evet, bekliyormuş Havagi.
<laughs> Bir de bu ay arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Heh.
Nermin Yıldırımlara tekrar başlıyorum.
Hadi bakalım.
Rahat olduğum için rahat rahat okumak istiyorum bu ay.
Hı hı.
Benle birlikte başlamak isteyenleri bekliyorum.
Tekrar duyurulur. Hava Nermin Yıldırımlara geri döndü.
Yeniden aşkım başladı.
Hadi bakalım. Büyük buluşma gerçekleşti.
Yaz aşkım. Benim de yaz aşkım bu, ne yapalım?
Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Okuyalım da nasıl olursa olsun artık. İyi bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
İlmek ilmek yıllardır beni işleye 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 kitap başlattın ya, ben sana ne diyeyim abla.
Hadi bakalım Havacığım. Okumadığım bir sürü kitap var evde.
İlk başta sana nasıl laflar ediyordum hatırlıyor musun?
Evet. Her kitap aldığımda
Nasıl burnumdan getiriyordum?
söyleniyordu. Şimdi kendi gelen kargolarına bak.
Abartma da. Seni yine geçemem de hiçbir türlü.
Mümkün değil yani o da ya.
Ama nasıl laflar ediyordum sana?
Evet, evet.
Ya sana ne laflar ediyordum be abla?
Evet, evet. Yani aslında nasıl ödeyeceksin benim hakkımı be? Nasıl vebalimi nasıl aldın sen ya? Neler yaşadık ya anlatsana. <laughs> Neler yaşadık bir anlat Allah aşkına.
Ya kendime inanamıyorum şöyle bir insana dönüştüğüme ya.
Evet. Ya bu da benim başarımdır arkadaşım.
Ne bu? Evet, gerçekten öyle.
İlmek ilmek işledim.
İşledin.
İşledim.
İşledin.
İnşallah kameranın arkasındaki 3-5 kişi daha işlemişimdir de ülkenin okuma performansını arttırmışımdır.
İnşallah. Yani.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Tamam, hadi görüşürüz.